10 Kasım 2024. Meşe palamutları nasıl mazotlanır? Arkadaşlar bunun iki yolu vardır. Biz birinci ve pratik olan yolunu gösterelim. Böyle bir kovaya meşe palamutlarını bırakıyoruz. Çok az miktar mazot döküyoruz arkadaşlar. Çok az miktar. Daha sonra karıştırıyoruz. Yeterli arkadaşlar. Mazot kullanmak gerekiyor. Aşırı bir şekilde mazot kullanılmaz. Çünkü mazot fazla kullanılırsa palamutlardaki çimlenme yeteneği kaybolur. Palamutlardaki çimlenme yeteneğini kaybetmemek için ve palamutları da yabanilere karşı korumak için palamutlara sadece sinecek kadar mazot uyguluyoruz. Tekrar söylüyorum, palamutlara mazot sadece sindirilmelidir. Daha fazla değil arkadaşlar. Mazotun fazla kullanılması meşe palamutlarındaki çimlenme yeteneğini yok eder. Arkadaşlar her zaman olduğu gibi meşe palamudu ekimini tekrar gösterelim. Meşeler uzun ömürlü ağaçlardır. Kuraklığa dayanıklıdır. 1000 sene 1500 sene yaşayabilir. Meşe ağaçlarının yetiştirilmesinde büyük fayda var. Hayvanlar için de besin kaynağı olduğu için biyoçeşitliliğe hizmet eder. Hızla çölleşiyoruz. Mutlaka bir şeyler yapmalı, fidanlar dikmeli, tohumlar ekmeliyiz arkadaşlar. Boş durmakla olmaz. Meşe palamutları nasıl ekilir? Daha doğrusu bütün tohumlar nasıl ekilir arkadaşlar? Onu söyleyelim. Ekim aletimizi toprağa sapladık. 360 derece oval hareket. Bu şekilde.
Meşe palamudunu alıyoruz. İçerisine yerleştiriyoruz arkadaşlar. Başka bir şey yok. Kurak iklimlerde 5-6 santim derinliğe gömülmesinde fayda var arkadaşlar. Bu kadar. Tekrar gösterelim. Özellikle otu gür olan yerlere ekiyoruz arkadaşlar. Mesela buraya ekebiliriz. Ekim aletini toprağa saplıyoruz. 360 derece oval hareket. Ekim çukurumuz hazır arkadaşlar. Bazen iki tane ekiyorum. Bazen tekli ekimler yapıyorum. Genelde ikili ekim yaparım. Eğer elimdeki meşe palamutları çoksa ikili ekim yaparım. Çünkü ne kadar ikili ekim yapılsa da genelde tekli çıkar. Ne kadar ikili çıksa da ağaçlar kardeşçe yaşamayı bilirler. Eğer iklim kuraksa ikili çıktığında sonbaharda veya ilkbaharda yağmurlar toprağı yumuşattığı zaman gelişimi zayıf olan meşe filizi çekilebilir. O yönüyle de bir sıkıntı yoktur. Ama elimizde meşe palamudu sınırlı olduğu için, elimizde meşe palamudu sınırlı olduğu zamanlarda arkadaşlar tekli ekim yapıyoruz. Tekli ekim yapıyorum şu anda. Çünkü sınırlı sayıda meşe palamudumuz var. O sebeple daha geniş bir alana ekim yapabilmek için tekli ekim yapıyoruz arkadaşlar. Meşe palamudu ekimlerinde önemli bir nokta da arkadaşlar, hatta en önemli nokta diyebiliriz, doğru tür meşeyi ekmektir arkadaşlar. Doğru tür meşeleri ekebilmek önemlidir. Kurak iklimlerde Anadolu palamut meşeleri, tüylü meşeler, yalancı tüylü meşeler, saçlı meşeler, kara meşeler önemli meşe türleridir arkadaşlar. Buraya da bir ekim yapalım. 360 derece oval hareket. Ve ekim çukurumuz hazır. Bu ekim çukurunu arkadaşlar bir tane meşe palamudu bırakıyoruz. Meşe palamudumuz bol olsaydı iki tane bırakırdık ama bir tane bırakmak zorundayız. Çünkü palamudumuz sınırlı. Daha geniş alana ekmek istiyorsak tekli ekim yapmak zorundayız.
Gayet kolay arkadaşlar. Zor bir şey yoktur. Herkes kolayca meşe palamudu ekebilir. Bir tane de buraya ekelim. Ekim aletini toprağa sapladık. 360 derece oval hareket. Ve ekim çukuru kendiliğinden açılıyor. Bir tane palamut bırakıyoruz arkadaşlar. Bir tane. 5-6 santim derinliğe ekiyoruz arkadaşlar. Özellikle kurak iklimlerde 5-6 santim derinliğe ekiyoruz. Kurak olmayan iklimlerde, yağışı bol olan iklimlerde tohumları kendi boyunda ekseniz bile yeterli olur. Ama kurak iklimlerde arkadaşlar meşeleri 5-6 santim derinliğe ekmek lazım. Hayatta kalmasını kolaylaştırmak amacıyla filizlendiğinde kurumaması için 5-6 santim bile bazen çok önemlidir. Mevlana'nın bir sözünü de hatırlayalım arkadaşlar tekrardan. Yağmur isteyen ağaç diker, ağaç isteyen tohum eker. Bazen fidanlar dikmeliyiz, bazen tohumlar ekmeliyiz arkadaşlar. Doğaya, özellikle kuraklığa dayanıklı ağaçların tohumlarını, çekirdeklerini bol bol ekmekte büyük fayda var. Bir tane de buraya dikelim. Bakın arkadaşlar, çıplak yerler var. Bakın böyle çıplak yerler var. Buralara ekimler yapmıyoruz arkadaşlar. Çıplak yerlere ekimler yapmıyoruz. Otların biraz böyle gürleştiği yerlerde ekimler yapmakta fayda var. Meşe filizlerinin hayatta kalması için bu önemlidir. Ekim aletimizi 360 derece çeviriyoruz. Bu kadar arkadaşlar, zor bir şey yok. Ekim çukurumuz açıldı. İçerisine bir tane meşe palamudu bırakıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada ikili ekim yapmam gerekiyor. Neden? Bakın şimdi meşe palamudunu salladığım zaman içerisinde tıkır tıkır ses geliyor. Büyük ihtimalle bu çimlenmeyecektir arkadaşlar. Bunu tek başına ektiğim zaman çimlenmediği zaman burada bir zaman kaybı oluşur. Dolayısıyla bu bir, bu iki. İki tane palamut gömüyorum buraya arkadaşlar. Bir tanesi zaten çimlenmeyecek gibi görünüyor. Riske girmemek için ikili ekim yaptım. Bir tane de buraya arkadaşlar.
Bu kadar kolay. Bir tane meşe palamudunu buraya yerleştiriyorum arkadaşlar. Bu kadar. Zor bir şey yok. Herkes kolayca meşe palamudu ekebilir. Zor değil arkadaşlar. Hızla çölleşiyoruz. %60'ından fazlası, yarısından fazlası çölleşme riski altında olan bir ülkenin çocuklarıyız. 2040 gibi arkadaşlar Türkiye'nin büyük oranda çölleşmesi bekleniyor. Bunun önüne geçmenin yolu doğamızı ve çevremizdeki boşlukları ağaçlandırmaktır. Bunun başka bir yolu yok arkadaşlar. Burası sertmiş biraz. Burası olmadı. Evet, burayı bir deneyelim. Evet, burası oldu. Bir tane meşe palamudunu tekrardan yerleştirdik. Bu kadar. Kıyamet kopuyor dahi olsa elinde fidan olan diksin diyen bir peygamberin ümmetiyiz arkadaşlar. Bunu sürekli söylüyoruz, çok önemlidir. Ağaçsızlık felaketler sebebidir. Mutlaka doğamızı ağaçlandırmamız gerekiyor. Çevremizdeki boşlukları ağaçlandırmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunun başka bir yolu yok. Arkadaşlar meşe palamutları Mayıs ayı içerisinde çimlenir. Genel olarak bütün tohumlar 21 Haziran'a kadar çimlenmesi gerekiyor arkadaşlar. 21 Haziran gün dönümüdür. 21 Haziran'a kadar çimlenmeyen tohumlar kolay kolay çimlenmez. Onun için Haziran'ın başında ve Haziran'ın sonunda dolaşarak meşelere mutlaka bir siperlik yapmak lazım arkadaşlar. Meşe filizlerine mutlaka bir siperlik yapmak lazım. Bakın burada bir meşe filizimiz var. Bakın görüyorsunuz. Yaz boyu yağmur görmedi. Buna rağmen hala yemyeşil arkadaşlar. 10 Kasım'dayız. 10 Kasım'da olmamıza rağmen bakın yeşilliğini hala koruyor. Bunun sebebi arkadaşlar siperlik yapmış olmamızdır. Taşlarla bakın bir siperlik yaptık. Doğada bulunan taşları meşe filizinin önüne koyduk arkadaşlar. Güneşe doğrudan maruz kalmasını engelledik. Meşe filizinin güneşe doğrudan maruz kalmasını engelledik.
Bu da meşe filizinin hayata tutunmasını kolaylaştırdı arkadaşlar. Siperleme çok önemlidir. Meşe filizlerinin hayata tutunması bakımından çok önemlidir arkadaşlar. Siperleme çok önemlidir. Bununla beraber şunu da tekrar hatırlatalım. Doğada 4 seneyi atlatmayan hiçbir meşenin yaşama garantisi yoktur arkadaşlar. 4 seneyi atlatanlar yaşıyor, 4 seneyi atlatamayanlar kuruyabiliyor arkadaşlar. 3. seneye atlattığı halde 4. seneye dönmesinde kuruyan meşe filizlerimiz oldu. Bu ya kök sürümünü gerçekleştirememiştir yeteri kadar, kendisini koruyacak kadar arkadaşlar, ya da aşırı kurak gitmiştir. Yani neme ulaşamamıştır. Bir şekilde neme ulaşamamıştır ve güneşe de maruz kalmışsa kuruyor. Önceden 42. yağmurları olurdu ve filizlerin hayata tutunması daha kolay olurdu. Ama artık 42. yağmurları yağmaz oldu. Küresel ısınma da artıyor. Filizlerin, meşe filizlerinin veya diğer filizlerin arkadaşlar, başka tür ağaçların filizlerinin hayata tutunmasını kolaylaştıracak yöntemlere başvurmak gerekiyor. Siperleme yöntemi de bu yöntemlerden birisidir arkadaşlar ve mutlaka uygulanması gerekiyor. Doğada bulduğumuz taşlarla mutlaka bir siperlik yapalım. Filizlerin güneşe doğrudan maruz kalmasını engelleyelim. Siperlemenin hayati önemi vardır çünkü.